Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege. Bu videomda abimle beraber yeni gelen modu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok eğlenceli bir mod bence. Daha önce oynamıştık. Bir daha oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an Castle'a
İndik işte yani.
indik.
D D D.
Oha, karakter havaya uçtu la.
Oha, mini 8x buldum lan iner inmez.
Arkadaşlar rastgele takımla girdik.
Arabikler geldi.
Aynen.
Bu Arabikler hile kullanıyor mu acaba?
Acaba.
Bize paso hileler geliyor rakip olarak. Takım arkadaş olarak da noob'lar geliyor.
You are hacker yazıyor. Kar var lan her yer. Kar dolu oğlum.
Ben niye bulamadım ya? 3 numara galiba AFK. Reis, alo, oynuyor musun? Bunlardan da hiçbir şey çıkmıyor bu kutup malzemesi sandıklarından. Mini 8x ne ya? Ne yapayım ben mini'yi?
Ay bak seni döverim.
<laughs>
Aa, AKM çıktı. Yuh.
Sonra niye mobilde kimse pusu yapamıyor?
AKM.
Bu yüzden işte.
Weekend'de normalde bu kadar loot çıkmaz lan.
Tam tersi Weekend'de de şeye göre daha çok loot çıkıyor.
Doğru.
556'lı mı G36C çok fazla görürsün burada. Ben fazla oynamıyorum ama yani bilgim var arkadaşlar. Harita hakkında pek.
Arabikler geldi. Arabik.
Arabik, Arabik. Bugün gene Arapları öldük. Aa, İHA buldum. Egeciğim gel sana vereyim, arkadaşlara göster.
Tamam.
Görmeyen, bilmeyen veya duymayan varsa.
Bir dakika. İki level yelek lazım şu an. Hiç yeleğim.
Boş ver 2 level yeleği, gel ya. Castle'a niye adam inmedi bu arada?
Bilmem. İHA'yı mı kurdun oğlum? Manyak mısın oğlum?
Selamünaleyküm kardeşim.
Ayberk bırak. Geri çağır.
<laughs> Bekle.
Bak patlatırım yemin ederim.
Yapma. Dur bekle. Aa, bu ben miyim lan? Kendimi izliyorum. Bu mal karakter havaya bakıyor da bu İHA aşağıda, nasıl bir mantık bu?
Ayberk çağır. Ve bana at.
Çağrı. Ha, İHA'yı bekletebiliyorsun herhangi bir yerde. Geldi.
Bana ver.
Ah. Fırlat bakalım, arkadaşlar da izlesinler. Hatta
Arkadaşlar envanterinize ilk önce gidiyorsunuz. Sonra İHA'ya tıklıyorsunuz.
kullana basıyorsunuz.
Sonra da kullana basıyorsunuz.
Ama çok güzel yani. Hele özellikle şey yapmaları, bu mesafe sınırı olmasa abicim gitme uzağa, patlatmasınlar İHA'yı.
Tamam.
Getir İHA'yı.
Aa, tavuklar var lan burada. Ne haber lan?
Oyunum. Lan niye yumrukluyorsun? Vermeyeceğim oğlum ya.
Verme verme, İHA'yı verme. Arabikler o İHA'yı boşa harcarlar.
Vay.
Aa, tavuk zıplıyor lan. Oha. Tavukta ping var. Oha, tavukta ping var lan. Bana attı. Aa, yanıyorum. Yanıyorum.
İt.
İt Arap. Hangi köpek?
Bombam var mı ya?
Yok. Ege kayarak kaçalım hemen. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Geri zekalı.
Mal ıskaladı bir de.
İt oğlu it ya.
Şşt, sakin ol.
Bizi yakıyor oğlum Arap iti.
Hile olabilir mi acaba bunda?
Bombam var mı? Şunu bir uçuracağım ya.
Oğlum senin peşinden geliyor Ege. Sana taktı Arap.
Çünkü drone'u istiyor.
<laughs> Kaç. Kaç Ege.
Ege kaçar. Siz burada ezik gibi kalın.
Bomba mı attı o sana it? Ya kardeşim sen sorunlu musun?
Sorumlu gerizekalı. Oğlum drone'u vermiyorum. Ne halin varsa gör. Kör mü bulsaydın Allah Allah.
Verme oğlum ya, Allah Allah. Arkadaşlar bir de Araplar hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Irkçılık da demesin. Ama gerçekten Araplar pislik insanlar.
Doğru.
Yani hem oyunda hem normalde pislik insanlar. Bu arada sana doğru geliyor.
Lan peşimden geliyor. Deli misin oğlum? Ne halin var?
Şunu ben bir patlatayım da.
Şunu bir patlat şu aracını.
Ben sana geleyim, ateş yakacağız.
Ben bunları uçuracağım ya.
Bırak bırak, nereleri varsa görsünler. Yani gerçekten pislikler. Kişilik olarak da normal insanlar olarak da arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kimse de ırkçılık demesin. Ama yani oyun içinde hileyi en çok kullanan Araplar. Paralarını gereksiz harcayıp abuk sabuk şeyler yapan Araplar. Of. Nereden vurdun lan onu? Yani kendi şeylerini başkalarına dayatmaya çalışan tek millet Araplar oyunda. Oyunda böyleler. Gerçekten nasıllardır bilmiyorum. Ama oyunda gerçekten yani hiç hoş olmayan bir yere sahipler.
Seni takip etmiyoruz var mı? Sen kimsin? Ayberk alanın şuraya doğru gel Sandra'ya.
Abicim bu arada tepeyi kayakla çıkmak çok mantıksız bir şey.
Ama çıktım. Aynen.
Maşallah maşallah.
Ya etmiyoruz Allah Allah.
Yiğit'cim tamam, bir şey sürekli söylemene gerek yok.
Gıcık aldım.
Gidiyoruz işte, boş ver. Hiç görme, okuma yazdıklarını.
Sevmiyorum zaten.
Aha bak solda ateş kurulmuş, gel.
Aa, ateş yakmışlar. Solda ateş var.
Bu arada 556 kaç?
Yok ya.
Yok. Yok mu hiç 556? Gel. Ben biraz sızlandım. Şu Toros'u alacağım. Gel Toros'a.
Çık. Çok yaşa.
<laughs> Sen de gel.
Şu itleri almayalım.
Egeciğim hakaret etme bir daha.
Tamam.
YouTube amca yoksa bize çok kötü şeyler yapacak. Aa bak ateşi gördün mü?
Hı hı.
Şurada.
Tuzağa da dönmüş olabilirler.
Tuzak kurdular büyük ihtimalle, bekliyorlar avlarını. Bu arada sakın gitme ateşin dibine.
Gitmişler mi lan bunlar? Evin içi boş.
Allah Allah. Garip. Bu arada şu mantık da saçma. Yani tek seferlik bir ateş yakamıyorsun. 16 kere de ateş yakabiliyorsun. Bizi uçuran 4 numaraydı değil mi? Nerede o?
Arkadaş 180.
Bizim aracı çalmaya geliyor ya. Ben sana söyleyeyim.
Çalsın. Ben de onu patlatayım. Kadem düşerse düşsün o.
Aha. KD değil. Liyakat. Birçok kez liyakatımız düştü. Sorun yok.
Aynen. Eski hesaplarımda bir sürü Arap gelmişti. Hepsini uçurdum.
Aa tavuk. Acaba tavuğu arabayla izlesem ne olur? Bir dur. Deneyimlemiş oluruz.
Ama burada bir sürü et var.
Ne oldu lan? Allah'ım.
Oha, bir sürü tavuk var. Lan nereye kayboldu?
Sen mi sıktın tavuğu? 4 tane tavuk var bende. Tavuk, fırında tavuk patates yaparız. <laughs> En sevdiğin yemeklerden biri.
Benim köfte. Lan bana AK mermisi.
Bu arada arkadaşlar ben bu modla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu modun daha doğrusu kısaca bir tanıtımın tarzını bir şey yapmak istiyorum. Evet biliyorum. Aha dur bir arada. Şu an bunu yapamayacağım. Bir dakika arkadaşlar. İki adam var. Yardıma gel. Neredeler? Türkler ha bu arada. Aha arkadan biri sıkıyor. Kilini al artık.
Nereden sıktılar?
Arkadan bir M24'lü sıktı. Bak ben sana söyleyeyim.
Biliyorum da. Bana AK mermisi lazım.
Ege hava soğuyor. Eve girmemiz gerekiyor.
Oh no. İnşallah ölürler ya şunlar.
Hemen gel. Bu modu bu arada daha önce denedik. Aha geldi.
Ateşi yak. Ben kurdum.
Dur gel gel gel, bekle bekle. Oraya kurma, oraya kurma. Vazgeç vazgeç. Gel şuraya kur. Da dur ben kurayım.
Oğlum orası.
Duşa ateş mi kurulur bu nasıl?
Hayır bak buraya kur.
Dur dur kuruyorum kuruyorum. İptal et iptal et.
Ben kurdum bile.
İptal et. Kurdum.
Şurada.
Evet arkadaşlar karşılıklı bir karşımda dursana. Karşımda dur. Şu şeyi kapat. Al bunu.
Lan ateş yakmışlar.
Hem de dibimizde. Dur ya ben bir bakacağım o herife.
O M24'lü olabilir. 3 tane etim var ya.
O adama gidebiliriz aslında ısıtıcıyı kullanıp. Ne dersin?
Benim ısıtıcım yok.
Benim var. Gel bir tane vereyim.
Kaç tane?
Gel bir tane vereyim. Ah. Gel. Bırak, hiçbirini kurtarmayacağız. Arkadaşlar ihanetin bedeli ağırdır.
Ölsün.
Gel sen. Sen gel. Benim ısıtıcının içine gir. Dibimde dur.
Kurşun yemiyor mu?
Gel. Hayır ısıtıcı bak daire var ya, dairenin içinden çıkma. Oğlum dairenin içinden çıkma dedik sen dairenin içinden çıkıyorsun.
Dairenin içinde tavuk.
Gel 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 gel.
Hiç öldürmeyeceğim.
Sıkma sıkma sıkma.
Tavuk da içeride.
Öldürdüm. Ha gel gel gel, ısıtıcının etrafına gel.
Onun lootunu
Bekle. Sen aç ısıtıcıyı aç. Isıtıcıyı aç. Isıtıcını aç hemen. Ben bakıyorum. M24'ü alacağım.
al.
Vay aç herif kaç 25 tane ısınma paketi almış ya. Oğlum beni bekle. Gel. Tamam ilerle. Gel bizim ateşe geri döneceğiz. Yani arkadaşlar genel olarak ısıtıcı, drone, ateş yakma, kaykay, ısınma paketi, ağaç dalı gibi şeylerden oluşuyor bu yeni şey. Bu arada ben yeni bir güncellemenin de haberini vereyim. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Erangel yani Miramar kesinlikle geliyor ama Erangel 2.0 gibi bir şey gelecekmiş galiba.
Lan bizim ateş nerede?
Burada.
Yanıyor demişti.
Niye bu yanmıyor?
Yok gitmiş gitmiş gitmiş. Herhalde yanından gittiğimiz için.
Uf, ateş yakıyorum. Dur sen yak bu sefer. Sen yak.
Ateş yak. Çok zor bir mod.
Of dur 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 dur. Dibinde ısıtıcıyı açtım. <laughs> Isıtıcıyı açtım da çok garip bir cümle.
Ağaç dalı at.
Tamam tamam yeter yeter yeter.
Ağaç.
Çok atma ki boşa kullanmayalım.
Evet.
Can basacağım. Yani arkadaşlar genel olarak bunlardan oluşuyor.
Ben de.
Yeni güncelleme gelecek diyorlar. Yeni güncellemede yeni haritalar gelecek. Miramar 2.0 gelecek. Aynı şekilde Erangel 2.0'ın da gelme ihtimali var.
Bu arada arkadaşlar şey geliyor. Yakında P90 gelecek.
P90 kesin değil. Bunun yanında Win 94'ün dürbünlüsü gelecek. Altın Mirado gelecek. Ben Mitre'nin videolarından izliyordum. Çok güzel bir araç. Bayağı beğeniyorum. Bu arada sağ tarafımızda da bir ateş yakılmış.
Onları öldürdü bekle.
Et kızartacağım ben bir tane.
Ben kızarttım yedim.
Arkadaşlara gösterdim mi peki? Al sana 2 tane et atayım. Bunları pişir.
Ben de zaten 5 tane 4 tane oldu.
Ben bir tane yiyeceğim ya. Çok güzel duruyor. PUBG'nin Winner Winner Chicken Dinner tavuğuna benziyor yani.
Tamam. Arkadaşlar eti envanterinize giriyorsunuz. Sonra kullana basıyorsunuz ve yiyorsunuz. Drone'u mu atsam lan?
Drone'un mu var?
Var. Oyun.
At, bana versene. Ben bir etrafıma bakacağım. Al ver. Ben bir etrafıma.
Ben kullansam olur mu? Arkadaşlara göstereyim.
Adamları incelemek için göndereceğim abicim. Şu anlık arkadaşları bir saniye mahrum bırakacağız bunu. Şöyle bir gönderelim.
He arkadaşlar bu arada drone'a sıkınca patlıyor.
Ya hayır tabii hemen patlamıyor. 1000 sağlığı var.
Şu iki Arap öldü ya, çok mutluyum. Bizi uçurmaya çalışıyorlar ya. Aa, soğuk hava bitti. Bitti bitti bitti. Tamam çıkabiliriz. Ben çıktım hadi. Gidelim.
Burada adam görünmüyor.
Neden ateş yakmışlar?
Defolup gitmişler herhalde kurduktan sonra. Aha yok, geliyor geliyor, sana doğru geliyor. Dikkat et. Bekle, ben gelmedim oraya. Son anda gördüm. Geliyor sana doğru. Bir M24 vuruşu at ya bari. Şöyle güzel bir. Bir de drone'un döndüğünü göremiyoruz.
Eminim.
O çok saçma.
Herhalde o sırada bir şey oluyor.
Bizim orada adamların orada adamlar soğuktan öldüler değil mi?
Her yerde ateş yakılı.
Ya Volnova'da adamlar var mesela.
Olmadı.
Bunun şöyle bir eksisi var arkadaşlar. Adamlar sizin nerede olduğunuzu görüyorlar ve iki kişiyseniz yani adamlar da rushlarlarsa sizi ölüyorsunuz %90.
Bir çalı topla. Çalımız az. Benim 0. Şu an 1 oldu.
Benim şu an 6. Yeter ya. Bir sonraki kar fırtınasında daha var. Egeciğim gelsene.
4 dakika var Ayberk.
4 dakikamız var. 4 dakikada keşke ağaç kesebilsek. O çok güzel olurdu.
Ağaç kessek birazcık şey oyununa dönerdi.
Odun toplardık. <laughs> Rasta falan. Minecraft. Abicim istiyorsan gel.
Geliyorum. Ya bu şeyler anca karda gidiyor. Çok saçma.
Burada adam mı var?
Normalde 8 olur mu?
Bizim adamların lootuna bakalım ya. Çıktılar önden. Arkadaşlar bir kere random giriyoruz. Onda da Araplar geliyor. Ölüyorlar.
Aynen.
Oyunu da bilmiyorlar.
Bize hiç hile gelmez zaten takımımıza. Ben böyle bir şey görüyorum.
Ban yeriz gelmesin zaten. Bunlar niye ölmüşler?
Silahla vurdular.
O ateşten bu soğuktan dondu ya.
Onlar da
Soğuktan donarak öldü diye bir şey yazdı. Ha bak birinin lootu burada. Ghost KR.
Aa, bunları öldürmüşler.
Biri bunları Mortin Straze yapmış.
İyi ki ölmüşler ama. Çünkü beni molotofla yaktı. İhale vermek istedi bana. Almak istedi.
Verdirmek Aha burada adam var. Ha, loot da doğrusu. Ha bunda da İHA var.
Aa, versene.
Ne ballıyız be.
O zaman yok.
Sende yok mu? Seninkini vermeyeyim. Al sana tam canlı İHA'yı vereyim.
Nerede oğlum?
Motosikleti al birini. Ötekini al. İki motor gidelim. <laughs> Çok havalı olur.
O araç var.
Nerede?
Ses aldım.
Kaç. İHA olmasın?
Herhalde ya.
İHA.
Neyse işte.
Ben takıldım. İmdat.
Çık. Abi.
Çarpsana motoruma.
Bay bay.
<laughs>
Şöyle bir drone gelsin onu patlatayım ya.
Hiç drone patlatmadım, o yüzden çok merak ediyorum ben de aynı Ege gibi.
Patlatınca herhalde canımız mı gidiyor? Bir dakika.
Öyle bir şey varsa patlatma yapmazlar oğlum o zaman. Hadi. Al motoru gidelim.
Volnovo'da ya.
Gel gel. Volnova'yı seviyorum gel. Fazla oynamama rağmen en çok tercih ettiğim yerlerden biri bu Volnova arkadaşlar.
Lan.
Ya bugüne kadar burada 35-40 maç civarı oynamışımdır en az. Aa adam sıkıyor. Terbiyesiz herif.
Oha.
Ayıp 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 ayıp.
Ben düştüm aracımdan.
Ege düşme kaç. Düştüm deyince araçtan mı düştüm?
Oh no.
Anam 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 anam. Oo.
Çok kötü patlattılar.
Çok kötü patladık.
Arkadaşlar güzel bir videoydu.
Güzel bir videoydu. Modu denemiş olduk.
Adamlar çok feci vurdu. Bir de modu denemiş olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.